Göztepe versus Ankara Gücü. Sefil bir adamım. Marşa dönüşüyle pas mı? Messi, Messi, Messi. Yılın müdahalesi. Şu golü atayım da dur. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ankara Gücü model takımımızı aldık. Fantazi kadromuzu aldık. Tam bir Ankaralı olarak online maça giriyoruz. Güncelleniyor, geliyor rakibimiz. Oha Göztepe. Oğlum şaka maka, bundan önceki videoda da Ankara Gücü'nü aldım. Trabzonlu rakip geldi. Oğlum ben ne zaman Trabzonlu bir adamla oynasam garip garip hareketler yapıyor. Türk model takımı alınca Türk takımı mı geliyor diye sorgularım. Hocam Neymar aşağı bakmıyorsa bu iş tamamdır. Cruyff alalım hadi ilk yarı. Tamam, bu şekilde güzel oldu hocam. Baktığımızda değiştirmeye gerek yok. Rakibin kadrosuna bakalım hemen. dört iki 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 oynuyor. Zamanda benim en çok zorlandığım dizi işlerden biriydi. Mbappe, Haaland ikilisi, bunların ikisi de normal kart olsa da, taşınmış kart olsa da çok hızlı oyuncular. Beckham var, Neymar var ve bir tane ikonumuz var, Gerrard. Ama bizi orada üzen bir Wan-Bissaka var. Bu da benim canımı yakar. Neymar'ın karşısına Wan-Bissaka gelmesin hocam. Neymar'a özgürlük hashtag'i başlatalım. Lütfen Neymar haklarını koruyalım. Nasıl çok toplumsal girdim. Gayet iyiydi, gayet güzeldi. Belki sen de beğendiysen hemen bir like koy buralara bir yere. İyi oldu hocam. Doğanlar büyük ihtimalle İzmir'in bir ilçesi, bilmiyorum. Eğer öyleyse yorumlara yazın. Göztepe versus Ankara Gücü. Aslında bir yandan da bir Galatasaray Fenerbahçe'yi de andırmıyor değil. Hani sarı kırmızı, sarı lacivert. Bakalım. Hadi bakayım hocam. Her şey sarı lacivert forma için. Benim bileğimi kesseler kanım sarı lacivert akar. Aksini iddia eden de futbolcu halidir. Hocam Neymar verir misin? Ver Allah'ın sarı kırmızısı. Hocam Neymar çok güzel vurdum. Of. Bir videomda Galatasaray'ı o kadar gömçürdüm ki geçen hafta. Gerçekten o kadar laf söyledim, dalga geçtim ki. Millet dedi ki ulan çok ağır Fenerlisin falan filan. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Bak Galatasaray'da dalga geçerim, manyak. Anam mı babam mı onlar? İstediğim lafı diyebilirim. Özgürüm ben. Ben o kadar psikopat değilim. Ben bütün takımlara dalga geçerim. Hocam Vieira bıraktı Rashford'a. Rashford bıraktı Beckham. Rashford kaça, kaçtı ne? Kaçtı ne? Bastoni, Varane. Hocam bu arada iki takımın forması da çok tatlı. Çok bayıldım. Haaland'cığım, Göztepe'nin yeni transferi. Ee, İzmir'de kızlar güzel diye hemen gelmişsin. Ahlaksız adam. İzmir demişken arkadaşlar, Haaland demişken, hani Haaland Yunanistan adalarında büyük ihtimalle Ege adalarında birinde gidiyor, bir yemek yiyor. Çok büyük bir ücret ödüyor, üzerine müthiş bir bahşiş bırakıyor arkadaşlar. Ben şu an verileri hatırlamıyorum. Ya diyeceksiniz ki hatırlamıyorsan niye şey yapıyorsun? Anlatıyorsun. Belki internete gir yaz. Bir ara Cruyff'a. Hocam Cruyff'tan. Hocam pas tuşu bak bazen çalışmıyor ya. Vay Remzi kol bozuk demeye de başladık. Biz iyice karaktersizleştik. Bak yemin ederim çok bahanelere sığınıyoruz, ağlıyoruz falan. Hocam Cruyff.
Mesaj geldi hocam Cruyff'tan. Bir cigara içmesi lazımmış. Evet Carlos. Hocam Beckham'a. Beckham'dan Neymar'a. Neymar. Marsiya dönüşünü yaptı. Sağından attı, solundan geçti. Bıraktı Cruyff'a. Cruyff şöyle gördü Beckham'ı. Beckham bıraktı Rashford'a. Rashford Neymar'ı gördü. Neymar. Neymar vurdu, Wan-Bissaka'ya çarptı. Carlos Beckham'ı gördü. Beckham otuz beş metre. David Beckham. Yakışmadı. Hayatım olmadı. Üzdü bizi. Ağlarım. Hocam Messi bıraktı çok güzel Gerrard'a doğru. Pardon, Gerrard bizim Gerrard değilmiş arkadaşlar. Ben bu kadroda Gerrard oynatmıyorum ki. E niye böyle bir şey bekledim? Arkadaşlar benim kafam çok karışık. Ben Ankara'da yalnız başına yaşayan sefil bir adamım. Marsiya dönüşüyle pas mı? Hocam bak Wan-Bissaka çık hayatımdan. Sevmiyorum ya ben bu çocuğu. Çok hızlı, bir de şey gibi. Atopat gibi. Atopat ne abi? O hangi hayvan lan? Arkadaşlar tamam, kendinize gelin. Psikopat ahtapotlara atopat denir arkadaşlar. Bak bu da genel kültür. Tamam mı? Bu bilgiyi hiçbir yerden duyamazsınız. Çünkü kimse ben gibi yalan söyleyemez. Hocam Vieira. Eee e e kanka öyle bir şey yok. Hocam dakika kırk daha gol yok. Millet diyecek ki bu nasıl maç lan kardeş. Olmaz. Bak Ankaralıyım ya, hemen böyle kardeş falan demeye başladım. Bu gol de benden tüm Ankara'da pavyonda çalışan emektar ablalarımıza gelsin. <laughs> Senin gibi YouTuber'ın Allah belasını vermez. <laughs> Kimlere gol armağan ediyorsun sen? Sinirim bozuldu. Boş yapmakta sinirim bozuldu. Millet nasıl seni izliyor ya? <laughs> Ay çok sinirlendim. Hocam kafayı aşağı... Tamam dur, topu aşağı atacağız. Kafayı niye aşağı atıyoruz? Abi bak çok psikolojim bozuldu. Ankara Gücü bir, Göztepe sıfır. Baktığımızda isabetli pas oranımız yüksek, şut oranımız yüksek, topa sahip olma yüksek. İyiyiz iyi, biz bayağı oynuyoruz. Sergen de güzel oynuyor. Bir fotoğraf vardı, ona çok güldüm. Sergen deyince aklıma geldi, özellikle de bir İzmir takımıyla oynuyoruz ya. Sergen'in hocanın dört tane falan güzel kızla fotoğrafı var. Biri yazmış diye ki hani diyor Sergen Hoca gençlere önem vermiyordu. Bu da böyle bir anımdır hocam. Bir verir misin? Messi. Hocam şöyle bırakırım. Rashford. Şöyle geri oynarım Cruyff'a. Cruyff'tan Beckham'a. Beckham. Beckham. Beckham inanılmaz. Kaleci adeta uzadı hocam. Maşallah, Allah'a esirgesin. Uzama bizim toplumda çok fazla büyük bir problem. Bunu bu kaleci yaptı. Tamam gülme. Allah'ım çok çirkin muhabbetler ediyorum ya. Ahlaksız çocuk. Hocam Cafu. Korner. Korner. Messi. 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 Aa. Aa. Akuar. Haaland. Ben öyle bir şey yapmadım. Aa beleşten kaldı önünde hepsi ha. Vallahi beleşten kaldı. Hacı beleşten gol atacağım şimdi. Hocam Beckham. Bıraktı Messi'ye. Messi. Hocam. Ama bu maçta arkadaşlar gol ya da gol olmazsa siz bu maçı izlemiyorsunuz. Boş yaptığım muhabbetle hani üzülmüş olurum. O yüzden benim kesin gol yemem, gol atmam. Bu piyasayı canlandırmam gerekiyor. Neymar Cafu. Cafu'dan Cruyff'a. Cruyff'tan Beckham'a. Beckham. Çok güzel Rashford'u. Rashford Neymar'a. Neymar Rashford'a. Rashford.
Aa Wan-Bissaka çek lan hayatımdan. Ulan Neymar'a kan oldun yetmedi, bir de gittin şeye, Rashford'a mı kan oldun ya? Gerrard'cığım hayatımın anlamı. Hocam Gerrard adamdır. Ha, şuraya kaysam. Yılın müdahalesi. Ben ne yapayım? Top üstümden sekiyor. Oğlum manyak mısın? Ben daha ne yapabilirim o topa? Kendi göbeğimi mi koyayım oraya? Ben mi müdahale edeyim oraya? Kurban olurum ha. Oraya yatınca alacak işte o topu. Hocam çok sinirlendim. Bu yüzden suyu çekelim. Tamam, Neymar'cığım da yoruldu. Neymar'ın yerine Del Piero'yu alabiliriz. Millet diyor ki abi Maradona'yı hiç oynatmıyorsun. Oynatalım hadi. Messi'yle biraz daha oynayabilirdim ama olsun. Cruyff zaten yorulacaktır. Böyle evet, Neymar değiştirmeye girdik. Neymar hariç herkesi çıkardık. Biz de böyle kararlı bir insanız. İkizler burcu muyum? Değilim. Aslında Yengeç burcuyum. Yengeç burcunun ilk günüyüm arkadaşlar. Ee, ikizleri bir gün farkla yapmışım. Bırakmışım. Bırakmışım ne demek lan? Şu golü atayım da dur. <laughs> Tamam ya. Çok saçmalıyorum ama oynuyorum ben, farkındasın değil mi? Az kaldı, sabret. Tamam, altmış yedi dakika oldu, sabret. Arkadaşlar bazı insanlar mesaj atıyor. Abi o kadar boş yapıyorsun ki e, sesi kısık izliyoruz falan diyorlar. Benim bu zoruma gidiyor lütfen. Bazen de diyorlar abi gerçek hayatta da böyle misin? Oğlum ben daha kötüyüm. Ben nasılsam YouTube'a da öyle girdim. Sadece bu para etmeye başladı. Bu çok güzel bir şey bak. Normalde insanlar sus artık yeter falan diyordu. Burada herkes devam etti. Hem de para kazanıyor. YouTuber'lar özellikle ben mesela konuşarak video çekiyorum. Sizce ben vücudumla mı para kazanmış oluyorum? Sorarım. YouTube için soyunur muyum? Bilemem. Hocam Maradona'ya gidiyoruz. Maradona, Maradona, Maradona koşuyor. Küçük dev adam Maradona, küçük dev adam Maradona. Bastoni yakışmadı hayatım. Hocam Vieira, böyle Beckham. Şimdi aha, aha Ronaldinho erkeğim, erkeğim. Bıraktı Neymar. Ee, yakışmadı. Arkadaşlar sakinliğimizi koruyoruz. İzleyin. İzleyin bak. Nasıl atağa çıkılır? Neler yapılır? Ronaldinho bir daha mı? Sakin ol. Arkadaşlar kaleci biraz daha uzadı. Yani bazı insanların hayalini yaşıyor.
Çıkıntı olmasa mesela neydi o yalan söyleyince burnunuz yok yok.
Hocam Maradona varsa korneri kim kullanacak diye asla bir tartışmaya giremeyiz. Canlı iddia oynuyormuş hocam Sergen hocam. Demiş ki maçta bir gol daha var. Bütün servetini basmış. O zaman Sergen hocamın parasını ikiye katlayalım. Oyna. Oyna. Şunu hiçbir kanalda göremezsin bak. Yemin ederim göremezsin. Hadi bakalım. Sayın Göztepe'liler. Hadi başlayalım. Hocam ayrıyeten İzmir'de kızlar teklif ediyormuş diye bir duyum aldım. İzmirliler şey yapabilir miyiz? Allah! Oy! Oy oy oy. Hocam Wan-Bissaka çık be hayatımdan. Çık çık. Hocam aa Wan-Bissaka sürüyor. Bak bak bak. Beckham. Raşla. Raşla ne lan? Oo çok P U B G oynadığımı belli etmemeliyim. Sonra Raşla. Ronaldinho. Beckham. Hocam düş. Ronaldo. Bıraktı Carlos'a. Carlos çekti. Şöyle bıraktı Neymar'a. Neymar bomboş. Neymar bıraktı Maradona'ya. Maradona girdi attı. Maradona girdi attı. Maradona girdi attı. Anlatmaya gerek yok ya.
Hocam doksan artı beş Diego Armando Maradona. Sergen hocam parasını almaya gidiyor. Hocam on iki şutumuz var. onu kaleye bulmuş. dördü gol olmuş. Ve kalesinin dört kurtarışı var. iki tane boşta topumuz var. Bu iki boş top nerede? Kaleden bir top defansa çarpınca boşta oluyor arkadaşlar. Bu da benden size bilgi. Kardeşimin iki şutu var. Biri kaleye bulmuş, o da gol olmuş. Bizim kalecimiz kimdi? Oliver Kahn. Eh de olabilir. Hatırlamıyorum hangisiydi lan? Kolu olmayan hangisiydi hocam? Bakalım oyun dereceleri. İnanın aşağı yok. Deplasman. Cruyff. Cruyff değil lan kaleci, dur, Oliver Kahn. Ayrıyeten Maradona son dakikalarda girdi hocam ve maçın adamı oldu. Attı iki tane harikulade golle. Neymar da yedi almış. Adamlarda maçın adamı kim hocam? Bakalım. Erling Haaland. Tamamdır. Buradan Sergen hocama teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Güzel maç oldu. Kaç derece aldık? altı derece aldık. bin dört yüz otuz derece olduk. Videoyu izlediğiniz için değil, bu ana kadar bana katlanabildiğiniz için çok teşekkür ederim ki bu kolay bir şey değil. Sizi çok seviyorum. Bir like atın, abone olun, bildirimleri açın. Eğer kafanızın her gün böyle günde iki seans ağrımasını istiyorsanız ben her zaman buradayım. Sabah altı akşam beş her gün en kaliteli şekilde videolarımız devam ediyor. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.